Enver Paşa dediğimiz Osmanlı son döneminin en önemli isimlerinden biri olan karakterinin, kişiliğinin ortaya en güzel, en net şekilde çıktığı yer Trablusgarp'ın kendisi, Libya'nın kendisi.
Hı hı.
Bunu niye söylüyorum? Özellikle ekran başındaki izleyicilerimiz için şundan dolayı ifade ediyorum. Biz bazen kelimeleri çok basit kuruyoruz Koray Hocam.
Hı hı.
Bir çırpıda söyleyebiliyoruz. İşte kelime dediğimiz damakla dudak arasında bir şey. Çıktı gitti. Trablusgarp diyoruz, bir saniye sürmüyor.
Evet.
Payitahtla Trablusgarp'ın arası 5000 kilometre.
Hı hı.
5000 kilometre. Bugün Mavi Vatan diye kodladığımız bir davamız var. Bir kızıl elmamız var bizim. Bugün bir mefkuremiz var, bir idealimiz var bizim. O günün şartları içerisinde bir Derne vapuru gönderiyoruz. Derne vapurunu son anda batmaktan kurtarıyoruz. 1400 tüfek gönderebiliyoruz. Başka da bir şey gönderemiyoruz. Yani deniz güvenliği falan da söz konusu değil. Evet, bize bağlı olan bir eyalet var. Bu eyaletin etrafı işgalci ülkeler tarafından sarılmış. Biz 1881 tarihinde Mısır'ı kaybettik.
Evet.
Mısır'a İngiliz emperyalizmi girdi.
Hı hı.
Öbür tarafta Cezayir'de Fransızlar etkililer. Tunus yolunu bir nebze kullanabiliyoruz. Orada bize yakın isimler söz konusu. Şeyh Tunusi gibi isimler.
Hı hı. Hı hı.
Onu da Marsilya üzerinden kullanıyoruz Trablusgarp'a geçişte. Öbür türlü bizim subaylarımız payitaht üzerinden, İstanbul üzerinden hareket ederekten güneye Pozantı hattından iniyorlar. İskenderiye Sallum hattından 5000 kilometre yol giderekten Trablusgarp'a vatanı müdafaa etmeye geliyorlar.
Gönüllü bu insanlar.
Tabii.
Şimdi bu bir.
Gönüllü.
İkincisi, dönemin Harbiye Nazırı bölgeye gitmek isteyen bu gönüllü subaylarla alakalı bizzat Enver Bey'in, o dönemin rütbesi ve ismiyle söyleyecek olursam, Binbaşı Enver Bey'e söylediği husus şu: sizi tanımam, bilmem, yakalanırsanız hiç muhatap kabul etmem, devlet nazarında devletine bile baş kaldırmış asi subaylarsınız.
Hı hı. Yakalanırsanız haberim yok.
İfade bu. Size yapabileceğimiz en büyük iyilik şu.
Razı mısınız? Razı mısınız?
Bak, size yapabileceğimiz en büyük iyilik şu. Maaşlarınızı Merkezi Umumi, İttihat Terakki Merkezi Umumisi üzerinden ailelerinize ulaştırırım. Yaptıkları en büyük iyilik bu. Harbiye Nezaretinin bölgeye geçmek isteyen, ben 115 tane isim biliyorum.
Hı hı.
Bölgeye geçmek isteyen bu 115 tane subayla alakalı söyledikleri en net şey bu. Şimdi Tarih biraz da empati demek. Özellikle ekran başındaki genç kardeşlerim, vatan böyle bir sıkıntıya düştüğü zaman, memleket, devlet böyle bir sıkıntıya düştüğü zaman, siz 15 tane 20 tane yaren, yoldaş, artık ismine ne derseniz, Beşiktaş'ta Enver Paşa'nın o ilk binbaşılık yıllarındaki Kuruçeşme'yi kastetmiyorum. Merkez Beşiktaş'ı kastediyorum. Evinde buluşuyorsunuz. Diyorsunuz ki yapılacak tek şey var. Arkadaş biz Trablusgarp'a geçeceğiz. Bunların kimisi halı tüccarı. Halı tüccarı. Enver Paşa'nın ilk kimliği halı tüccarıdır. Mustafa Kemal gazeteci şerif olarak geçer bölgeye. Süleyman Askeri Bey ki Teşkilat-ı Mahsusa'nın ilk başkanıdır. Kendisi ondan sonra bölgeye bir dini önder olarak, bir kanaat önderi olarak geçer. KuşçubaşıEşrefBey hakeza öyle. Ondan sonra bu isimleri çoğaltmak mümkün. En deli, en divane isimler. İşte ne edeceği kestirilemeyen Yakup Cemiller, ondan sonra Ali Çetinkayalar, Eyüplü Sabri Beyler, ondan sonra bunlar bölgeye akıyorlar.
Hı hı.
115 tane Türk subayı. Bölgeye geldiler. Şimdi biz zannediyoruz ki bölgeye geldik, yerel halkla birlikte bu mücahit Türk subayları omuz omuza verdiler. İtalyanlara karşı savaştılar. Böyle bir şey yok.
Aa, nasıl yok hocam?
Yok. Şöyle yok.
Nasıl yok?
İlk bölgeye geldikleri zaman şunu gözden kaçırmamak lazım. Bölgedeki bu yerel Müslüman unsurlarla, bu yerel kabilelerle, işte Avakirler, Tuarekler, Berberiler, artık isimlerini ve aşiretlerini uzun uzun saymamız mümkün.
Hı hı.
Yahu biz problem halindeyiz. Bizim bir sıkıntımız var. Yani resmi büyük olarak söylüyorum. Aden'de Şeyh İdris'ten az mı çektik? Yemen'de İmam Yahya'dan az mı çektik? Yani Yemen türküleri Huş'ta niye?
Tabii.
Bölgede bir problemimiz var bizim. İtalyanların 29 Eylül 1911'de yapmış olduğu işgal hareketi yerel Müslüman unsurlarda bir değişikliğe sebep oluyor. Diyorlar acaba
Hı.
bu çocukların, bu gençlerin 115 tane adamın canını dişine takarak bölgeye gelmesi bir. İkinci ve en önemli etken de o dönemde nişanlı, sözlü Naciye Sultan ile halifenin damadının, tabi Enver Paşa'nın oradaki Müslüman unsurlar içerisinde bir anda kabul edilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi halifenin damadı
Değil mi? Halifenin damadı.
Kendisi de söylüyor, kimse burada
olması.
Değil mi?
diyor hürriyet kahramanı falan tanımıyor diyor.
Değil mi?
Tanımıyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yani
Halifenin damadını
Tabii.
halifenin damadını tanıyorlar.
tanıyor tabii.
Halifenin damadı olarak Bingazi'de Aynel Mensur karargahına geldiği zaman ve Mustafa Kemal'in de işte Reşit Bey olarak mahlasla yazılar yazdığı, yazılar kaleme aldığı ondan sonra bu El Cihat gazetesi ondan sonra yayınlanmaya başlanır.
Hı hı. Hı hı.
Bölgenin en böyle nedameli yerlerine, en sıkıntılı yerlerine tebliğ heyetleri gönderilir, irşat heyetleri gönderilir.
Hı hı.
Çünkü siz şey alıyorsunuz, mücahit birlikleri alıyorsunuz.
Hı hı.
Burada üçlü şekilde örgütlenmeyi öğrenmişlerdi ya Tikveş Dağları'nda.
Hı hı.
Onlu bir örgütlenme metodu yaparlar burada. Enver Paşa'nın mektuplarından okuduğumuz kadarıyla burada çok önemli bir husus var. Enver Paşa şuna dikkat çekiyor. Bu aynı zamanda Türk kurmayının, hani bir soru sordunuz ya, nasıl bir kurmaydı, nasıl bir askerdi diye.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bakıyorsunuz burada Mustafa Kemal Paşa'ya ayrı bir dernede önem atfedilmiş. Kuşçubaşı Eşref Bey'e ayrı bir önem atfedilmiş. Süleyman Askeri Bey'e ayrı bir önem atfedilmiş. Bunların kara kaşına kara gözüne değil. Enver Paşa buradaki örgütlenmeyi, buradaki teşkilatlanmayı kurarken daha önce bu bölgelerde görev yapmış olan subaylara bir, ikincisi bölge dilini ve bölge kültürünü bilen subayları ön plana çıkartıyor.
Hı.
Enver Paşa Kuşçubaşı Eşref'e verdiği ilk vazife yerel milislerden sorumlu komutan olması.
Hı hı.
Biz bunun şeyini ne zaman gördük? En tehlikeli kabilelerden bir tanesi bölgede yaşayan Avakir kabilesi. Avakir kabilesinin 1500 kişilik Mücahitler Birliği ile İtalyan garnizonuna bir gece baskını verip hiç silahımız yok, barutumuz yok.
Oradan mı temin ettik?
Oradan temin ediyoruz. Yani
Yoksa yarat.
Değil mi? Evet.
İngiliz o meşhur hadise var, Madame Corona gazeteci. Yani bu Trablusgarp hadisesi dediğimiz olay öyle bizim inkılap tarihi kitaplarımızda anlatıldığı gibi 1,5 satırda geçirilebilecek bir hadise değil. Şöyle söyleyeyim size. Öyle karizmatik bir hadise ki Avrupa'dan gençler akıyor. Burada diyor Türk gençleri, burada Türk subayları bir özgürlük mücadelesi veriyor. Olayın karizmasına, olayın büyüklüğüne böyle şey yapıp geliyorlar, bizimle beraber savaşıyorlar. Müslüman olup ismini değiştiren Osman isimli bir İngiliz gencin şehide ermesi, şehitlik mertebesine ermesi Enver Paşa'yı Trablusgarp'ta en çok üzen hadiselerden bir tanesidir.
Hocam bir dakika şimdi. Çok başka bir açıdan şimdi bize baktırıyorsun. Diyorsun ki şöyle anlıyorum. 20. yüzyılın başlarında daha ilk 10 yılı geçmişken Libya'da yani Trablusgarp'ta verilen bizim mücadelemiz belki bu yüzyıldaki emperyalizme karşı verilmiş en karizmatik mücadelemiz.
En karizmatik mücadele.
Avrupa'dan, doğru mu anladım?
Avrupa'dan, İskoçya'dan, İngiltere'den, evet, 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 isimleriyle, soy isimleriyle kim olduklarını şehit oluyorlar.
Gençler, Hristiyan gençler bile etkilenip gelip Müslüman olup savaşa giriyorlar. Ve şehit olan var.
Onların şehit olmalarından sonra naaşları memleketlerine gönderilirken de Enver Paşa ailelerine hediyeler gönderiyor bu çocuklar.
Yani Madame Corona bu hadiseleri okuduğu zaman, o meşhur gazeteci Trablusgarp'a geldiği zaman o Ayn el Mansur'da Enver Paşa'nın karargahının yanında Eşref Bey'in de çadırı var.
Hı hı.
Yani yan çadır. Eşref Bey çadırında Madame Corona'yı karşılıyor. Madame Corona içeri giriyor. Eşref Bey'in tabii karizmatik adam, arkası dönük, yüz yüze bakmıyor falan. Kadın içeri giriyor, birden dönüyor. Kadın bakıyor ki, diyor ki ben bir Türk subayıyla diyor görüşeceğimi düşünüyordum. Kadın şaşkın. Neden? Şimdi alttaki pantolon
Bu çok önemli bir şey. Türk subayının değişimi, affedersin.
Hı hı. Hı hı.
Türk subayının onların gözündeki değişimi çok önemli.
Hı hı.
Yani onların beynine işlemiş, hani ağır bir tabir olabilir ama çürümüş sistemin değişikliği. Bunun da sorumlusu kimdir biliyorsunuz. Yani çok hoşuna gitmeyebilir insanların da Abdülhamit'tir bunun şeyi. Bu sistemi oturtan ve yapan ve sonunda başarılı olan, artık öyle bir şey geliyor ki, öyle bir subaylar yetişmeye başlıyor ki hani o Avrupalı'nın küçük gördüğü, hor gördüğü adamlar o geçti.
yani
Yeni jenerasyon, işte dünyaya şey tutan yeni jenerasyon, kusura bakmayın.
estağfurullah.
Estağfurullah, lütfen.
Diyor ki ben diyor bir Türk subayıyla görüşeceğimi düşünüyordum diyor. Eşref Bey arkasını dönüyor, göz göze geliyor Madame Corona'yla. Çünkü Madame Corona bunu neden söylüyor? Şimdi alt tarafta bir İtalyan subay pantolonu, üstte İtalyan general ceketi, İtalyan general pelerini, bir tane İtalyan dürbünü, başta İtalyan başlığı. Bundan dolayı diyor. Diyor ki yani bir Türk subayıyla görüşeceğimi düşünüyordum diyor. Eşref Bey de tebessüm ediyor. İtalyanlar diyor bizim evimize izinsiz giren hırsızlardır. Eşyaları diyor ortak kullanıyoruz.
<laughs> Çok.
Daha ne desin yani, daha ne desin.
Yani hani çok karizmatik bir mücadele.
Evet.
Anlatabiliyorum demek istediğimi. Yani orada biz bütün bir cihana, bak buradaki 115 tane Türk subayı bütün bir cihana bir mücadelenin nasıl yapılacağını gösterdik. İkinci önemli tarafı da şu. Bugün bile Libya'yla bizim o kültürel bağlarımızı, bizim o duygu bağlarımızı hala muhafaza eden şey.
Hı hı.
Şimdi biz orada onlu hücre sistemiyle savaştık.
Hı hı.
İnsanları örgütledik. İtalyan garnizonlarına nasıl saldıracaklarını gösterdik. Bir teşkilatlanma kurduk.
Hı hı.
O teşkilatlanmanın içerisinde yer alan adamlarından bir tanesi de Sidi Ömer'di. Kendi ifadelerimize söyleyeyim. Mele Ömer, Seyda Ömer, Hoca Ömer, Ömer Muhtar'dı.
Evet.
Ömer Muhtar bu örgütlenmeler, bu teşkilatlanmalar içerisinde yetişti ve 10 küsür sene sürecek olan büyük mukavemetini Bu 1911-12 direnişinden öğrendi. Şimdi biz Balkan muharebelerinden sonra oradan çekilmek durumunda kaldık ama arkaya da Ömer Muhtar gibi bir fitil bıraktık. Şimdi Libya 1952 senesinde Birleşmiş Milletler kararıyla kurulmuş olan bir devlettir. Birleşmiş Milletleri bu karara almaya iten şey Ömer Muhtar'ın da asıldığı zaman düşmanlarının göz bebeğinin içerisine baka baka siz beni asıyorsunuz ama ben cellatlarımdan daha çok yaşayacağım dedi. Cellatlarından daha çok yaşadı. O mukavemet, o direniş kendi adamları tarafından devam ettirildi. Birleşmiş Milletler böyle bir karar almak durumunda kaldı. Senusilerin o dönemki lideri Yalova kaplıcalarındaydı.
Hı hı.
Şeyh İdris.
Evet, evet şey.
Şeyh İdris'i çağırdılar. Dediler ki gel kardeşim, Libya devletini kuracağız. Libya devletinin kuruluşu ilan edildi. Orada Libya bayrağı yapıldı. Libya bayrağına baktığımız zaman ne görüyoruz?
Bugünkü kullanılan bayrak.
Yeşil, kırmızı, siyah değil mi? Arapların milli renkleri. Siyah asalet, yeşil şehadet, kırmızı Arapların kültürel renkleri. Ortasında beyaz bir ay yıldız görüyoruz. Yani o günden kalan.
Bugünden kalan.
Hani o şeyi asla unutmadılar. Şimdi ben bugün abuk subuk yorumlar okuyoruz. Diyoruz ki ne işimiz var işte Libya'da, ne işimiz var orada. Şimdi biz Ömer Muhtar'ı bilmediğimiz zaman milli mücadele esnasında bakın biz bir memleket mücadelesi veriyoruz. Bir bağımsızlık mücadelesi veriyoruz. O bağımsızlık mücadelesimiz içerisinde herkes bize sırtını dönmüşken, herkes bize arkasını dönmüşken, bizim kurma heyetimiz bile Ankara'da bir tabak bulgura, bir tabak fasulyeye muhtaçken, Libya'dan kalkıp gelip bütün Güneydoğu ve Doğu Anadolu camilerini tek tek gezerekten Müslümanlar ayağa kalkın. Bu bir cihattır. Türkler bağımsızlık mücadelesi veriyor. Onlara omuz verin diye haykıran Şeyh Senusi'ydi.
Milli mücadelede tekrar altını çiziyorum.
Milli mücadele.
Evet.
Şimdi Şeyh Senusi'nin bu gayretlerini ve bu gayretlere nelerin sebep olduğunu bilmezsek durup sorabiliriz kardeşim. Libya'da ne işimiz var diyebiliriz.
Kesinlikle.
Biz orada milli mücadele verirken, o büyük mücadeleyi verirken bugün Mehmet Akif'in en yakın yarenlerinden, en yakın yoldaşlarından bir tanesi Sebilürreşad dergisine 26 tane yazı göndermiştir.
Vefat yıl dönümü bugün de Mehmet Akif Ersoy'un.
Mısırlı vefat yıl dönümü Abdülaziz Caviş, Mehmet Akif'in büyük dostlarından.
Evet.
Biz bugün Mehmet Akif'in o büyük dostu olan Abdülaziz Caviş'i tanımazsak, İngilizlerin suratına Mısır Mısırların diye haykıran, İngilizlerin suratına bu işgal son bulacak diye haykıran adamı tanımaz isek deriz ki kardeşim Mısır'da bizim ne bağımız var?
Hı hı. Kesinlikle.
Öbür taraftan Suriye'de, Lübnan'da Ey Müslümanlar, Araplara sesleniyor. Ey Müslümanlar, şunu unutmayın ki zenginlik içindeki hürriyet, zenginlik içerisindeki hürriyet hiçbir şeydir. Siz yoksulluk içindeki asaleti tercih edin diye bağıran o Suriyeli Emir Şekip Arslan'ı bilmezsek diyoruz ki kardeşim biz Suriye'de ne işimiz var? Onun için o dönem içerisinde bu kadrolara, Enver Paşalara, Talat Paşalara, Cemal Paşalara o atmosfer içerisinde omuz vermiş adamları da iyi tahlil etmek, iyi tanımak zorundayız ki bugünkü politikalara neler sirayet ediyor bilmek durumundayız. Çok özür dilerim. Mesela hani bunlar süreyi anlıyorum.
Süre azalıyor. Şu Birinci Dünya Savaşı'na ve Sarıkamış'a geleceğim.
Fırsatı gelmişken
Zaten o kadar
Girişe, evet.
hani çok istiyorum ki genç kardeşlerim bu isimleri duysun.
vaktimiz kaldı. <laughs>
Evet.
Şimdi
Doğru doğru. Duysun.
Çok hocam çok ilginç. Onu tamamla, çok ilginç bir tweet var.
hani çok istiyorum ki genç kardeşlerimiz bu isimleri bilsin, duysun.
Hı hı. Evet, evet.
Şundan dolayı şimdi Orta Doğu'daki bugün Şammar aşiretinin nüfusu 5 milyondur hocam.
Hı hı.
Şammar aşiretinin 5 milyon nüfusu vardır bugün Orta Doğu'da. Çeşitli ülkelerde.
Hı hı.
O Şammar aşireti iki koldur. Kuzey kolunda Uceymi Sadun vardır. Güney kolunda İbn-i Reşit vardır.
Aa,
Ne Uceymi Sadun devletine ihanet etmiştir, ne güneydeki İbn-i Reşit devletine ihanet etmiştir.
evet.
Uceyme Sadun dediğimiz adam, Uceyme Sadun dediğimiz kahraman, Birinci Dünya Savaşı'ndan biz yenik ayrıldığımız zaman Kuzey Şammarların başında duramaz. Ayrılıkçı Araplar onu bir kaşık suda boğacaktır. Biz o adama Güneydoğu Anadolu'da 52 tane köy verdik.
Evet, milli mücadeleye gelip katılan bir kahramandır.
Milli mücadeleye gelip bizzat katıldı. Hani bu kahramanları biz tanımak durumundayız.
Kesinlikle.
Çok haklı.
Hani şundan dolayı söylüyorum. O yakılan meşale var ya.
Hasan Basri Pehlivan hocam da soru sormuş.
Buyurun. Buyurun.
Yok, onu şimdi 3. bölümde Birinci Dünya Savaşı konseptinde söyleyeceğim. Çok doğru söylüyorsun. Nermin Taylan hocam soruları da var. Bekletiyorum, farkındayım.
Lütfen.
Çok ilginç bir şey. Deminden beri değil mi? Böyle Rus tehdidinden bahsediyoruz ama çok değerli izleyicimiz An ve Zaman izliyor. Selam göndermek istiyorum Mila Ivanova'ya. Ve en gerçekten sabitlemiş tweetini okuyayım. Bir Rus olarak haklı Azerbaycan'ın yanındayım. Ermenistan şartsız olarak işgal ettiği topraklardan çekilmelidir diyen kendisine de buradan selam gönderiyoruz. Programı da tweetini atmış. Bu da söylememiz lazım. Çünkü bu neye benziyor biliyor musunuz? İşte biraz önce bahsettiğimiz hadiseye. Sizin belki de ekranlardan çoğu insanın duymadığı hadiseye. Yani o özgürlük mücadelesi Türklerin emperyalizme karşı yüzyılın başında da bakın 21. yüzyılın başında da verdiği mücadelenin haklılığı.
Şimdi biz mesela hani bu 3. bölümde muhtemelen o meselelere gireceğiz de ondan sonra Birinci Dünya Savaşı'na gireceğiz de meseleyi şurada düğümleyeyim.
Tabii gireceğiz Birinci Dünya Savaşı'nın Sarıkamış'a ve girişe.
Enver Paşa'nın bu Trablusgarp muharebeleri içerisinde çadırını kurduğu yer Aynel Mansur. Aynel Mansur'a ismi biz vermedik. Aynel Mansur'a ismi Trablusgarplar verdi.
Hı.
Aynel Mansur demek kahramanlar yatağıdır demek.
Hı hı.
Manası bu. Kahramanlar yatağı.
Hı.
Orada bir Trablusgarp ritüeli var. Her sabah.
2 dakikamız var hocam. Hı.
Oradaki aşiretlere bağlı olan Arap kadınlar her sabah doğmuş olan çocuklarını kucaklarında Enver Paşa'nın çadırına getirirler.
Aa,
Enver Paşa'nın çadırı simsiyahtır. Çeşitli ayeti kerimelerle üstten böyle donatılmışlardır. Enver Paşa bağdaş kurmuş şekilde oturur. O Arap hatunlar, o Arap bacılarımız, Arap kardeşlerimiz yeni doğmuş çocuklarıyla beraber gelirler. Enver Paşa'nın kucağına çocuklarını bırakırlar ve derler ki ismini sen koy. Ezanını sen oku, kametini sen oku.
çok enteresan.
Bir gün bir kadın gelir, Enver Paşa sorar, der ki hatun ismi ne olsun? O da der ki Enver olsun. Enver Paşa der ki neden? Kadın cevaplar, biz Trablusgarplı Araplar çocuklarımıza kahramanlarımızın isimlerini veririz.